Herkese merhabalar. Aktif olup sağlıklı kalmaya hoş geldiniz. Egzersiz yapmak kadınlarda menopoz sonrasındaki dönemde de meme kanseri riskini önemli ölçüde azaltıyor. Bu yüzden bu bölümde özellikle bu dönemdeki yaş grubuna uygun kadınlara da hitap edecek basit ama etkili egzersizlere yer verdik. Hazırsak hemen başlayalım. Bunun için yine ayakta durarak başlayacağım. Kollarımı omuz hizasına kadar öne kaldırdıktan sonra nefes verirken önce yukarı kaldıracağım kulaklarımın yanına, başımın üstüne doğru. Tekrar ortaya geldiğimde bu kez T harfi yapar gibi yana doğru açacağım. Önce ortaya geldim. Yukarı kaldırdım. Aldım nefes. Sonra tekrar T harfi gibi iki yana açtım. Yukarı kaldırdığında dikkat et, kolların biraz daha kulakların arkasına doğru uzamış olsun. Dirsekler bükülmeden, fazla yana doğru açılmadan. Yana doğru geldiğinde de arkada kürek kemiklerinin birbirine iyice yaklaştığını hisset. Onları arkadan birbirine değdirecekmişsin gibi. Yukarı ve yana. İki tarafta da vücudun duruşunda değişen bir şey yok. Sadece omuzlarda o yuvarlanma hareketini, omuz ekleminin içindeki o dönme hareketini hisset. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi hafifçe boynunu, omuzlarını biraz daha rahatlatmak için minik daireler çizebilirsin. İkinci olarak olduğumuz yerde sadece gövdeyi aşağı doğru eğeceğiz. Bunu yaparken yine başımın üstünden kuyruk sokumuma doğru gövdeyi düz bir çizgi halinde tutmaya odaklanacağım. Yani şöyle yuvarlak bir sırtta değil, olabildiğince düz bir gövdeyle biraz aşağı doğru geldim. Ellerin bacaklarının üstünde, asit kemiklerinin üstünde olabilir. Şimdi buraya doğru geldikten sonra bacaklarının arkasında biraz gerilim, biraz gerginlik hissettiğin noktada bekle ve sırtının nasıl durduğuna dikkat et. Başının tepesine ileri doğru uzatmaya, omuzlarını aşağı doğru düşürmeden düz bir çizgi halinde tutmaya çalış. Burada birkaç nefes aldıkça bacakların arkasında hissettiğin o gerilimin biraz daha rahatlamaya başladığını göreceksin zaman içinde. Sonra birkaç nefes daha al ve gövdeni karnından böyle alt karından biraz daha çevirerek biraz daha yere yaklaştırmaya çalış.
Nefeslerini biraz daha derinleştir. Bacakların arkası biraz daha yumuşasın. Ağırlığını ayağının üstünde, topuklarda, ayak tabanında böyle minik minik öne arkaya gezdirirken aslında farklı hisler hissedeceksin bacakta. Sonra yavaşça ellerini bırak, getir yere koy. Burada dizler bükülü olabilir. Şimdi elleri yerden kaldırmadan bacakları açılabildiği yere kadar açıp tekrar bükeceğiz dizleri. Bacaklarını düzelt ve dizlerini bük. Şimdi az önce bu pozisyonda bekledikten sonra biraz aktifleşmeye başlamıştı bacakların arkası. Şimdi onlar biraz daha derinleşiyor, biraz daha yumuşuyor. Eller hala yerde. Omuzlarını, boynunu serbest bırak. Sadece bacakların çalışıyor şimdi. Ve yeterli. Yavaşça gel, dizlerini yere koy. Dört ayak pozisyonundasın. Burada hem dizlerin hem ellerin yere %100 temas ediyor olmalı. Yani biz genelde ellerimizin şu bileklere yakın olan kısmını yere koyuyoruz ve vücuda doğru veriyoruz. Bu durum sonradan bileklerin çok ağrımasına sebep oluyor. Şimdi ellerin bir pençe gibi yeri kavrasın. Parmak uçların, elinin parmak kökleri bile yere gelsin. Eğer böyle dururken dizlerinde bir ağrı oluyorsa, dizlerin yere sert geliyorsa altına bir havlu ya da daha yumuşak bir şeyler koyabilirsin. Şimdi burada kedi inek pozuyla omurgayı yuvarlamaya devam edeceğiz. Nefes verirken kuyruk sokumundan başlayarak kamburlaştırdın sırtını, kapandın, nefes verdin. Nefes alırken tam tersi sırtının ortasını yere doğru düşür. Çeneni kaldır, kalçayı yukarı gönder. Sonra tekrar nefes verirken tam tersi. Bunu kendi nefesinin hızında, o yuvarlama hareketine boynunu da dahil ederek yapmaya devam et. Her bir omurunu böyle inci taneleri gibi tek tek yuvarladın. Sonra tekrar yerlerine dizdin. Şimdi gövden düz bir pozisyonda duruyor. Aşağı ya da yukarı doğru değil. Yerde böyle yere yatay bir halde daireler çizmeye başla. Dizlerinin üzerinde, el bileklerinin üzerinde kayıyorsun yavaş yavaş. Çok geniş bir hareket aralığı olmasına gerek yok. Omuzlarında, kalça ekleminde bir genişleme hissedeceksin. Şimdi ters yöne doğru çevir gövdeni.
Omuzlarına dikkat et, kulaklarına yaklaştırmadan gövdeyi yine uzun tutarak yapıyoruz bunu. Geldin tekrar ortaya. Şimdi gövdenin ağırlığını öne geriye doğru taşıyacağız. Öne taşırken geldin, ellerin üstüne doğru taşıdın ve kalçayı hafifçe yere doğru yaklaştırdın. Arkaya taşırken de biraz kalçayı topuklara doğru yaklaştır ama tamamen oturma. Öne doğru gel. Sonra arkaya. Burada da az önce çalıştırmaya başladığımız, genişletmeye başladığımız kalça eklemini biraz daha hareketlendiriyoruz. Ellerine dikkat et. Yeri tamamen kavruyor mu bir pençe gibi yoksa el bileklerine doğru mu yükleniyorsun? Onu sürekli kontrol et. Yeterli. Şimdi tekrar ortaya geldik. Sağ kolunu kaldır, yukarı doğru aç, döndür omzunu. Sonra getir aşağı doğru. Sol kolunun altından uzat ileri. Sonra tekrar yukarı kaldır. Aşağı indirdiğinde sol kolunun altından geçirdin. Yine kendi nefesinin hızında. Aşağı geldiğinde ver nefesini. Yukarı doğru açılırken nefes aldın. Aşağıda ver nefes. Son 3, 2, bir tane daha yaptık. Ve koy elini yere. Şimdi sol elini kaldıracaksın. Sol kolunu aç yukarı doğru nefes al. Verirken getir aşağıdan uzattın. Hala kendi nefesinin hızındasın. Bu sırada nefesinin de ne zaman hızlandığını daha iyi gözlemleyebiliyorsun. Onunla birlikte hareket de belki hızlanacak. Yeterli. Elini tekrar getir. Eski yerine koy. Şimdi olduğun yerde sadece sağ ayağını kaldır, arkaya doğru uzat. Bu ayağı kaldırdığın zaman kalçan da biraz yukarı doğru dönmek isteyecek. Buradayken yapacağımız, daha doğrusu deneyeceğimiz şey şu. Sağ bacağımı kaldırdığım zaman sağ kalçamı aşağı doğru indirip ikisinin aynı hizada tutmaya çalışacağım. O yüzden bir yerden sonra ayak daha fazla yukarı kalkmayacak. Yukarı kalkarsa kalçam da dönmeye başlayacak. Burada paralelde, çok yukarı değil. Sırtımla paralel olacak şekilde kaldırdım. Ve burada sadece dizimi büküp ayağımı kalçama yaklaştırıp tekrar açacağım, uzatacağım arkaya doğru. Bük dizini, uzat.
Burada karın kaslarını da aktif tut. Göbek deliğini omurgana doğru yaklaştır. Beline doğru çek. Gövden aşağı doğru şöyle düşmüş olmasın. Biraz daha aktif duruyoruz. Son 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi diğer ayaktayız. <clears throat> Sağ dizini yere koydun. Sol bacağını gönderdin arkaya doğru. Gövdenin hizasında olacak. Kalçalar aynı hizada kalacak şekilde. Şimdi dizini bükmeye başla. Ayağını kalçaya doğru yaklaştır. Tekrar uzat. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi hala 4 ayaktayız. Son kez bacaklarla şunu yapacağız. Dizlerim hala bükülü. Bacakları açmadan sadece yana kaldıracağım dizimi. Sonra tekrar eski yerine. Kaldır yana doğru. Getir. Nefes ver, yukarı kaldır. Son 5, 4, 3, 2, 1. Sol dize geçtik. 8 tekrar yapacağız. Sol dizini kaldır yerden. Aç yana doğru. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Yavaşça otur önce. Sonra sırt üstü uzanacağız. Al biraz nefes. Bir yandan dinlenirken yavaş yavaş gel sırt üstü pozisyonunu aldın. Burada ayak tabanlarım yerde. Ellerimi başımın arkasına alıp minik minik yarım mekikler çekeceğim. Yarım mekik çekerken normalde başım ve göğsümü şöyle kürek kemiklerinin altına doğru kaldırıyorum. Omuzların yerden kalkması kendi hızında yapman yeterli olacaktır. 10 tekrardayız. Nefes ver, kaldır başını yerden. Boynunu kasmadan, omuzlarınla kulaklarını fazla yaklaştırmadan, en çok karnını sık bunu yaparken. Ayakların yeri güçlü bir şekilde itsin. Böyle boynun biraz daha rahat edecektir. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Mekiklerden sonra her zaman karın kaslarını biraz vurabilirsin rahatlatmak için. Bacak kaslarını rahatlatabilirsin. Şimdi dizlerimi birleştirip olduğum yerde sol tarafa doğru devireceğim. Şimdi dizlerim sanki birbirine yapışmış gibi, onu iplerle bağlamışım gibi birbirinden ayrılmıyor. Omuzlarım yerde, kürek kemiklerim yerde. Bu yüzden kalçam döndü dizlerle beraber. Kuyruk sokumumun olduğu kısım yan tarafa döndü ama omuzlarım yerde. Burada aynısını yarım mekiği yapmaya devam edeceğim. Ellerimi başımın arkasına aldım. Al nefes verirken başını hafifçe kaldır yukarı. Tekrar geldim. 9. Son 8. 7. 6. 5. Karnın yan tarafında, kalçalarda çok iyi hissedeceğimiz bir hareketteyiz. Son 1. Yeterli. Şimdi bacaklarımı diğer tarafa doğru düşüreceğim. Şimdi de diğer kalçam yerden kalktı. Omuzlarım hala yerde. Karnımın yan tarafını, gövdenin yan tarafını hissetmeye başlayacağım. Al nefes, kaldır başını. 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi tekrar biraz rahatla, birkaç nefes. Boynunu rahatlat. Belki boynunu kasmış olabilirsin. Bunlar biraz daha zorlayabiliyor. Şimdi karın için yine aynı pozisyondayız. Ellerim kalçamın iki yanında uzanmış haldeyken sadece ayak topuklarıma uzanacağım. Minik minik. Başım hafifçe yerden kalkmış olacak. Burada aktif nefeslerle uzan sağ topuğuna. Sonra sol topuğuna. Başladık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktın tekrar sırtını. Kollarını kaldır başının yanından, kulaklarının yanından geriye doğru. Belki bacaklarını da uzatabilirsin. Kaslarını rahatlat. Sonra tekrar oturma pozisyonundan şöyle dirseklerimin üzerine doğru geleceğim. Bacaklarım düz bir şekilde karşıya uzanmış halde. Ben de dirseklerin üstündeyim. Güneşlenir gibi. Şimdi bacaklar ister ileri doğru uzamış olsun, ister ayak tabanları yerde olsun. Hangisi senin için daha rahatsa. Belki ayak tabanlarını yere bastığında daha rahat edebilirsin. Sadece şunu yapacağım. Bir tane bacağımı uzatıp göğsüme doğru çekeceğim. Uzat karşıya. Sonra dizini bük, göğsüne doğru yaklaştır. Uzat, çek. Bunu yaparken yine dikkatini sırtına ver. Boynunu böyle çok fazla kasmış veya omuzlarını düşürmüş, sırtını aşağıya doğru düşürmüş olabilirsin. Biraz daha kalçanı aktifleştir. Omuzlarını geri doğru bırak. Devam. Boynun düz ama rahat.
Son 3, 2, 1. Yeterli. Bıraktın sağ ayağını. Şimdi diğer taraftayız. Sol bacağımı uzattım karşıya doğru. Göğsüme doğru yaklaştırdım. Tekrar uzattım. Çek. Uzat. Çek. Son 8, 7, 6. Boynunu rahat bırak. Karnın daha çok sık. Ayak tabanın yeri güçlü bir şekilde itsin. 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi tekrar sırtını bırak yere, boynun biraz daha rahatlasın. Belki karın kasların biraz daha rahatlasın. Buradan şimdi ayakların ikisini de uzattın. Elinden de yardım alarak şunu yapacaksın. Sağ dizini göğsüne doğru çek. Elin sürekli tutsun. Yani en azından bir elin teması hiç kaybetmesin. Sonra bu dizini yana doğru aç. Sağ dizini sağa doğru açıyorsun. Sonra tekrar elinin yardımıyla kaldır ve uzat eski yerine. Şimdi sol dizini çek, ellerinle göğsüne yaklaştır. Sol elinle sol tarafa doğru açtın. Tekrar elinle getir göğsüne ve uzat. Diğer taraf. Yana. Tekrar ortaya ve uzattım. Getir sol dizini. Aç yana doğru, ortaya ve uzattım. Yana, ortaya, karşıya. Sol taraf, yana aç, ortaya getir, uzat. Burada ellerle yapmak aslında çok büyük rahatlık sağlıyor. Aynı zamanda kasların kuvvetlenmesine yardımcı olacak olan hareketlere, o pozlara biraz daha destekle girmeni sağlıyor. Hem yorgunluk seviyesini hem şiddetini düşürüp hem de yine de etkili bir hareket olmasını sağlıyor. Son kez, son dizini çektin. Aç yana, ortaya ve getir. Şimdi dizlerini tekrar bük, ayak tabanların yere bassın. Burada sadece dizleri yana doğru açıp kapatacağız. Bu kez ellerden destek almıyoruz bacakları yana doğru açarken. Kalça fleksörlerini ve iç bacaklarını biraz daha aktif tutman gerekiyor. O yüzden daha dikkatli. Bacakları kendi başına yana doğru açarken nereye kadar açılacaklarını sana iç bacakların ve kalçan söyleyecek. O yüzden dikkatin kendi vücuduna doğru odaklanmış olsun. Çok iyi izle kendini, nasıl hissettiğini, nereye kadar yapabileceğini.
Bunu yaparken kalçanı olabildiğince sabit tutmaya çalış. Asis kemiklerin sürekli gökyüzünü göstersin, yukarı baksın. Sola sağa doğru fazla eğilip bükülmesin. Son 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi son olarak yüzüstü yatacağız ve sırta geçiyoruz. Hemen döndürdün kendini olduğun yerde. Gövdeyi yere bıraktıktan sonra Sphinx duruşu dediğimiz duruşa geldik. Burada dirsekler yerde. Tamamen yere yatmış halde değilim. Buradan sadece ellerimi güçlü bir şekilde yere bastım. Dirseklerimi yerden kaldırıp iteceğim yukarı doğru. Tekrar indirdin dirsekleri yere. Ellerini bas yere ve dirseklerini kaldır. Burada belinde bir gerilme, bir sıkışma hissedeceksin. İstediğimiz sıkışma böyle sert ve acı verici bir batma şeklinde değil. Sadece kaslarında, omurganın etrafındaki kaslarda hissedeceğin bir sıkışma olacak. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi bitirirken yine soğuma egzersizleri için bacakları gereceğimiz bir pozisyona geldik. Sol dizini öne doğru çek ve ayağını dizin ne kadar izin veriyorsa o kadar önüne getir. Şimdi çok fazla paralel hale getirmene izin vermeyecektir dizin büyük ihtimalle. Biraz daha yaklaştırabilirsin kalçaya doğru. Sonra getir gövdeni onun üstüne. Ellerin üzerinde durabilirsin. Eğer dizin ve kalçan izin veriyorsa biraz daha alçalıp dirseklerin üstüne gelebilirsin. Ya da tamamen izin veriyorsa esnekliğin, göğsünü tamamen yere bırakabilirsin. Burada birkaç nefes al. Az önce çalıştırdığın yerleri şimdi rahatlatma vakti. Nefeslerini derinleştir burada. Son bir nefes daha. Sonra yüksel, ellerinden destek alarak o dizini arkaya aldın. Diğer dizini getir öne doğru. Ayağını biraz daha içeri doğru koyduktan sonra yavaş yavaş inmeye başla kendini gözlemleyerek. Nereye kadar inebiliyorsun? Dizin nereye kadar izin veriyor? Ve burada devam et nefeslerini derinleştirmeye. Kalçanın dış tarafında, belinde, kaslarında neler oldu bir bak. Sonra yavaşça toparlayıp oturma pozisyonuna gelebilirsin. Daha önce de söylediğimiz gibi egzersiz yapmanın, fiziksel aktivitede bulunmanın yaşı yok. Hangi yaşta olursa olsun her zaman sağlığımıza olan olumlu etkileri hayatımızda olacaktır. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.